Bir ağırlığı kaldırmayı düşündüğümüzde aklımıza hep o son itiş, o son çekiş anı gelir, değil mi? Peki ya size asıl sırrın, yani gerçek gücün ve kas gelişiminin anahtarının genelde hiç umursamadığımız o indirme fazında yattığını söylesem? Bugün gücün bu karanlık ama bir o kadar da güçlü yüzünü, yani eksantrik antrenmanı masaya yatırıyoruz. Yol haritamız şöyle. Önce bu frenleme sanatı da neymiş onu anlayacağız. Sonra daha az eforla nasıl daha fazla kuvvet ürettiğimizin bilimine dalacağız. O meşhur kas ağrısının arkasındaki yıkım ve yeniden doğuşu keşfedecek, sonra da büyüme ve güçle ilgili somut kanıtlara bakacağız. En sonunda da tüm bu bilgiyi hem performansı zirveye taşımak hem de sakatlıkları iyileştirmek için nasıl kullanırız onu göreceğiz. Evet, ilk durağımız frenleme sanatı. Burada bildiğimiz her şeye biraz meydan okuyacağız ve spot ışıklarını o hep ihmal ettiğimiz indirme fazına çevireceğiz. Şimdi kendinize dürüstçe bir sorun. Salonda antrenman yaparken odağınız nerede? Bütün gücünüzle ağırlığı kaldırmakta mı? Yoksa onu yavaşça ve kontrollü bir şekilde indirerek kaslarınızın adeta bir fren gibi çalışmasını sağlamakta mı? İşte bu soru her şeyin başladığı yer. İşte o kontrollü indirme anı var ya, ona biz eksantrik kasılma diyoruz. Yani kas bir kuvvete karşı koyarken, fren yaparken aslında uzuyor. Tıpkı dik bir yokuştan aşağı inerken bacak kaslarınızın sizi yavaşlatması gibi. Bu kasın en temel fonksiyonlarından biri, bir nevi şok emici görevi görüyor ve aslında performanstaki gizli silahımız. Tamam, şimdi işin en akıl almaz kısmına geliyoruz. Hani sezgilerimize tamamen ters gelen bir şey bu. Eksantrik kasılmaların daha az çabayla nasıl daha fazla kuvvet ürettiğini açıklayan o nörolojik paradoks. Şimdi bu tabloya bir bakın. Olay burada kopuyor. Ağırlığı indirirken, yani eksantrik fazda, beynimiz kasları çalıştırmak için daha az sinyal gönderiyor. Daha az kas lifini işe koşuyor. Ama işe koşan o az sayıdaki lifin her birine binen yük, o mekanik stres çok daha fazla oluyor. Ve en çılgını ne biliyor musunuz? Bunu yaparken çok daha az enerji, yani A T P harcıyor. Bu kaslarımız için inanılmaz bir verimlilik demek. Adeta daha az eforla çok daha fazla iş yapıyorsunuz.
Peki ne kadar daha fazla kuvvet üretebiliyoruz? İşte bu rakam gerçekten şok edici. Kaslarımız normalde kaldırabildikleri maksimum ağırlığın tam yüzde yüz ellisine kadar olan bir yükü indirerek, yani eksantrik olarak kontrol edebilir. Düşünsenize, yüz kiloyu ancak kaldırıyorsunuz ama yüz elli kiloyu yavaşça indirebiliyorsunuz. Bu normal antrenmanla asla ulaşamayacağınız bir kuvvet potansiyeli demek.
Ah, o tanıdık his. Antrenmandan sonraki gün yataktan kalkarken hissettiğimiz o tatlı ağrı. Peki ya bu ağrı sadece bir acı değil de kaslarımızın daha güçlü olmak için bize gönderdiği bir mesajsa? Şimdi bu yıkım ve yeniden doğuşun ardındaki bilime bakalım.
Bakın, süreç tam olarak şöyle işliyor. İlk başta normal, sağlıklı bir kas lifimiz var. Sonra o yüksek gerilimli eksantrik kasılma geliyor ve bu liflerde minicik, mikroskobik hasarlar yaratıyor. İşte bu hasar vücudun alarm zillerini çaldırıyor ve burayı tamir etmemiz, hatta eskisinden daha güçlü yapmamız lazım sinyalini veriyor. Vücut da bu sinyale cevap veriyor, hasarlı dokuyu onarıyor ve kası eskisinden daha sağlam bir şekilde yeniden inşa ediyor. İşte biz buna süperkompanzasyon, yani süper telafi diyoruz.
İşin en güzel yanı da ne biliyor musunuz? Vücudumuz inanılmaz akıllı. İlk antrenmandan sonra hissettiğiniz o yoğun ağrı var ya, sonraki seanslarda çok daha az olur. Çünkü kaslarımız artık bu strese karşı dersini almıştır ve daha dirençli hale gelmiştir. Bilim de buna tekrarlanan boot etkisi deniyor. Peki, tamam, teori güzel de pratikte ne oluyor? Gerçekten işe yarıyor mu? Şimdi sıkı durun çünkü kas büyümesi ve güç artışı üzerine yapılmış büyük bilimsel çalışmaların somut, net kanıtlarına bakacağız.
İşte bu slide aslında bütün tartışmayı bitiriyor. Önümüzde iki dev meta-analiz var. Yani onlarca çalışmanın sonuçlarının birleştirilmiş hali. Schoenfeld'in çalışmasına bakın. Antrenman hacmi birebir aynı olmasına rağmen eksantrik antrenman yapanlar yüzde on kas kalınlığı kazanırken sadece ağırlığı kaldıran grup yüzde altı nokta sekizde kalmış. Bu neredeyse yüzde elli daha fazla büyüme demek. Rowing çalışması da bunu doğruluyor. Sonuç çok net. Eksantrik antrenman kas geliştirmede açık ara önde. İşte o farkı bu grafikte çok daha net görebilirsiniz. yüzde ona karşı yüzde altı nokta sekiz. Bu sadece istatistiksel bir fark değil. Bu aynada görebileceğiniz somut bir fark demek. Neden mi? Çünkü eksentrik kasılmaların yarattığı o yüksek mekanik gerilim, kas büyümesi için çok daha güçlü bir sinyal gönderiyor.
Peki ya güç? Kaslar büyüdü. Güzel. Peki güçleniyor muyuz? Douglas ve ekibinin yaptığı yine pek çok çalışmayı bir araya getiren güçlü bir analiz, durumu daha da çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Eksantrik antrenman, eksantrik gücü, yani o frenleme gücünü arttırmada normal antrenmandan tam üç buçuk kat daha etkiliymiş. Hatta kaldırdığımız maksimum ağırlıkta bile, yani bir R M'de bile yüzde on iki nokta yediye karşı yüzde dokuz nokta birlik bir üstünlüğü var. üç buçuk kat. Bu rakamın üzerinde biraz duralım. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, bir futbolcunun depar atıp aniden durabilme yeteneği demek. Bir basketbolcunun sıçradıktan sonra yere sağlam ve güvenli inebilmesi demek. Yani bu sadece bir sayı değil, bu sahada performansı ve sakatlık riskini doğrudan belirleyen kritik bir faktör.
Tamam, teoriyi anladık, kanıtları da gördük. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Tüm bu bilimi alıp hem elit sporcuların performansını arttırmak hem de fizik tedavi hastalarını iyileştirmek için gerçek dünyada nasıl kullanıyoruz?
İlk uygulama alanımız tabii ki sporcular. Sporda hızlanmak, sıçramak ne kadar önemliyse durabilmek, yavaşlayabilmek ve darbeleri emebilmek de en az o kadar, hatta bazen daha da önemli. Peki eksantrik antrenman sporcuları daha iyi performans göstermeleri ve sakatlanmamaları için nasıl bir zırhla donatıyor? İşte size çok somut bir örnek, sezon arasında hazırlanan bir basketbolcunun programı bu. Üç temel hareket var. Birincisi box jump down, yani kutudan yavaşça inme. Bu, yere iniş tekniğini ve şok emme kapasitesini geliştiriyor. İkincisi tempo squat, ağırlığı dört beş saniyede yavaşça indirerek hem kas büyümesini hem de gücü hedefliyor. Ve son olarak Nordic hamstring curl, bu hareket hamstring kaslarını uzarken güçlendirerek o meşhur yırtılma riskini yüzde elliden fazla azaltabiliyor. Gördüğünüz gibi her hareketin kalbinde kontrollü bir eksentrik faz var. Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani iyileşme sürecine bakalım. Eksantrik antrenman, özellikle o bir türlü geçmek bilmeyen inatçı tendon sakatlıklarının tedavisinde adeta bir devrim yarattı desek yeridir.
İşte size aşil tendonu ağrısı için dünya çapında altın standart kabul edilen Alfredson protokolü. Protokol inanılmaz basit. Bir basamağın kenarında durup topuklarınızı kontrollü bir şekilde aşağı indiriyorsunuz. O kadar. Bu yavaş ve tekrarlı yükleme tendon hücrelerini uyararak hasarlı dokunun kendini tamir etmesini ve güçlenmesini sağlıyor. Yani eski usul acıyan yeri dinlendir mantığının tam tersi, acıyan yere doğru yükü vererek onu iyileşmeye zorla diyoruz. Bu, vücudun kendini yük altında iyileştirme yeteneğinin mükemmel bir örneği.
Tabii her güçlü araç gibi eksantrik antrenmanın da iki yüzü var. Avantajları saymakla bitmez, inanılmaz güç ve büyüme, kanıtlanmış sakatlık önleme ve rehabilitasyondaki gücü ama dezavantajları da göz ardı etmemek lazım. Özellikle başlarda yoğun kas ağrısı yapabilir, daha uzun toparlanma süreleri gerektirebilir ve ileri seviye yöntemleri gerçekten dikkatli uygulamak gerekir.
O halde bugünden aklımızda ne kalmalı? Özetleyelim. bir. Hareketin o indirme fazı sizin gizli silahınız. iki. Frenleme gücünüz kaldırma gücünüzden çok daha fazla. üç. Hissettiğiniz o kas ağrısı aslında bir yeniden doğuşun habercisi. dört. Bilim bu yöntemin sakatlıkları önlediğini ve iyileştirdiğini net bir şekilde söylüyor. Ve beş. Bu çok güçlü bir araç ve kesinlikle akıllıca kullanılması gerekiyor.
Artık sırrı biliyorsunuz. Peki bir sonraki antrenmanınızda bench press yaparken, squat'a girerken veya herhangi bir ağırlığı indirirken neyi farklı yapmayı düşünüyorsunuz? Kontrolü ele alıp o frenleme fazını, o negatif tekrarı bir fırsata çevirecek misiniz? Unutmayın, seçim sizin.